Ne olur.
Pusatınız. Tamam abi. Tamam.
Ne olur de, ne olur de.
Telaş etme. Şahının kellesini almak isteseydim buna sen engel olamazdın.
Ne olur abi.
Gittiğiniz her yere çadırlarınızı da taşırsınız.
Ama
Ne var ki artık toprak size taşımaz oldu Süleyman Şah.
annem de olur bana şimdi.
Ne vakit göçerliğiniz sona erer de yurt bulur huzura kavuşursunuz.
Huzuru taş duvarlar arasında size bıraktık.
Ne olur de.
Bıraktık ki bu dünyada kalıcı olduğunuzu zannedip fitne saçın, kibir tohumları ekin, kibir putları dikin.
Anneme de.
Süleyman Şah, buraya gök kubbeyi başınıza yıkmaya geldim. Huzurumuzu kaçırdınız. Bunun bedelini ödetmeye geldim.
Biz bedel ödemeyi severiz. Kılıçlarımızın gök girip kızıl çıkmasını da severiz. Daha çok huzurun kaçacak komutan.
İhtiyar, anladım ki sen çoktan kelleni vermeye hazırsın. Ancak obanın oğlanlarına ve kızlarına acırım. Şimdi ve son kez Emir Hazretlerinin sözlerini ileteyim de dinleyin.
Neymiş o söz komutan?
Evvela, Emir Hazretleri Müslüman kanı dökmek istemez, bunu bilesin. Lakin hain dayısını ve Ertuğrul Bey'i ister. Sonra da Sultan Alaaddin'e karşı tüm göçebe Türkmenler gibi onun sancağı altında birleşmenizi. Ve bunu kabul etmeniz durumunda Halep'in altınlarından da pay düşecek.
Önce konuşma adabını öğren komutan. İhtiyar diye hitap ettin ben, senin gibi nice komutanların kellesini aldım. Gerekirse yine de almaktan çekinmem. Şimdi var git. Elaziz'e de ki, Süleyman Şah obasından ona bir keçi bile vermez.
Sultan Alaaddin emretse Süleyman Şah can verir de Elazığ için sadaka bile vermez. Halep'in altınlarını obanın çamurlu yoluna taş niyetine düzer. Hadi var git.
Yazık olacak. Hem de çok. Süleyman, senin kelleni bizzat kendi ellerimle ben alacağım.
Komutan, cenk meydanında karşılaştığımızda ikimizin de kaderini Cenab-ı Hak belirleyecektir. Hadi var git.